Allah mutlak iyiyse neden dünyada kötülüğe izin veriyor?
Felsefede Allah'ın varlığıyla dünyada gözlenen kötülüğün beraber nasıl var olduğu bir sorun olarak ortaya konmuş ve tartışılmıştır. Kötülüğün neden var olduğunu açıklamada iki tane unsurun çok temel olduğu kanaatindeyim. Bunlardan bir tanesi insan iradesi, ikincisi ise imtihan dünyasında olduğumuz. Ki bu ikisi de birbiriyle oldukça ilişkililer. İnsana irade verilmesi kendi içinde gerçekten çok değerli bir şeydir. Fakat bunun da bir bedeli var. İrade verilmesi demek insanın iyiyi seçebildiği gibi kötüyü de seçebilmesi demek. Kötülük yapabilmesi potansiyeline rağmen iyiliği seçmesi demek. Zaten iyiliği de değerli kılan bu. Örneğin fakirlere yardım da etmeyebilirsiniz ama elinizde imkan var, fakirlere yardım ediyorsunuz. Bazen insanların diyelim mallarını gasp ederek, çalarak daha zenginleşip mutlu olma imkanınız var, o gücünüz var. Siz burada bunu yapmamayı seçerek kötülüğe karşı iyiliği seçmiş oluyorsunuz. Ve kötülük yapma imkanınız olmasına rağmen bunu seçmeyip iyiliği seçmeniz yaptığınız ameli değerli kılıyor. Bu yüzden insan iradesinin varlığı neden kötülüğün var olduğunda çok önemli bir açıklamadır. Birçok kimse Allah bizi neden imtihan ediyor gibi sorular sorarak imtihan dünyasında neden olduğumuzu anlamadıklarını ifade edebilirler. Fakat buna karşın onlara şöyle bir soru sorun. O zaman neden bu dünyada var olduğumuzu açıkla. Bu soruyu sorduğunuzda hiç kimsenin imtihan dünyasında burada olduğumuz açıklamasından daha iyi bir açıklama ortaya koyamadıklarını göreceksiniz. Şuna da dikkat etmek lazım. Kötülük sorunuyla bazı insanlar Allah'ın yokluğuna sıçrama yapmaya çalışmaktadırlar. Oysa böyle bir sorun ortaya konmadan bağımsız argümanlarla biz Allah'ın varlığını ortaya koyabiliyoruz. Örneğin ben Allah'ın varlığının on iki delilinde, işte kozmolojik delille, evrenin potansiyeli delilinde, evrenin keşfedilebilirliği delili, hassas ayarlarla, bilinç delili, ahlak delili, irade delili gibi delillerle Allah'ın varlığının gerek insan fıtratından gerek evrenden nasıl anlaşıldığını ortaya koydum. Yani bu soruna gitmeden bundan bağımsız olarak biz Allah'ın varlığını ortaya koyabiliyoruz. Bu yüzden kötülük sorunu hiçbir zaman için Allah'ın yokluğunu göstermek için bir kalkış noktası olamaz. Allah'ın varlığı ortaya konduktan sonra ise neden burada olduğumuzun açıklamasını e, peşine düştüğümüzde imtihan dünyasından daha iyi bir açıklama olmadığını görüyoruz. Buysa neden kötülüğün var olduğunu çok iyi bir şekilde açıklıyor. Bu arada bir imtihan dünyasında Kötülük olarak nitelendirilen acıların, sıkıntıların insanın manevi gelişmesine katkı sunduğu ve bu açıdan da bir hikmeti olduğu da unutulmamalıdır. Tek tanrılı dinlerin en önemli iddialarından biri öldükten sonra sorguya çekileceğimiz ve yaptığımız amellere göre cennette veya cehennemde olacağımız şeklinde. Cehennemse sıkıntının, acının, insanın istemediklerinin olduğu bir alan olarak tarif edilmekte. Bu dünyada kötülüğün olması bizim cehennemin bir blöf olmadığını görmemizi sağlar. Çünkü biz bu dünyada sıkıntıyı, acıyı, dünyadaki kötülüklerin varlığı sayesinde deneyimliyoruz. Fakat bu bize ahiretteki tehdidin, ahirette olduğu söylenen e, cehennemin ne kadar ciddi bir tehdit olduğunu gösteriyor, temellendiriyor. Bu dünyada bunu tadarak evrenin yaratıcısı Allah'ın gerekli yerde insanın e, istemediği bir ortamın oluşmasına da müsaade edebileceği temellenmiş oluyor. Ayrıca dinin ortaya koyduğu paradigma açısından bu dünya hayatına bakalım. Sonsuzca uzun bir yaşam karşısında bu dünya hayatı bir nokta. Böyle olaya baktığınızda, dinin paradigması içinden baktığınızda bu tek bir noktanın içinde olan bütün kötülükler, acılar hepsi o kadar sıradan ki, o kadar basit ki. Çünkü sonsuz mutluluk imkanının yanında bunların hepsi şu kadarcık bir noktaya iner. Ona böyle püf yapsanız o da ortada kalmaz. Fakat ahiretin varlığını anlamayanlar dünyadaki kötülük ve üzüntü ve sıkıntıları çok büyütürler. Çünkü onların bakış açısından var olan bütün varlık bu dünyayla sınırlıdır. Ama bir Müslüman İslam'a getirilen bir eleştiri ve Allah'ın varlığına getirilen bir eleştiriye kendi paradigmasını yok kabul ederek cevap vermesi gerekmez ki. Zaten o paradigma eleştiri geliyor. Fakat o paradigmanın içinde dünya hayatı uzun yaşama karşı çok sınır bir alan olduğu için kötülük de o paradigmada çok önemsiz bir şeye dönüşüyor. Ve kötülük sorunu diye bir şey de ortada kalmıyor. Ve bu dünyadaki yaşam sebebimiz, din ortaya koyduğu paradigmaya göre Allah'la ilişki kurmaktır. Allah'a yönelmektir. Yoksa biz bu dünyada mutlu olmak için var değiliz. Ha, bu dünyada mutlu da oluruz, Allah'a şükrederiz. Mutlu olmamıza aykırı bir şey de yok dinin ortaya koyduğu paradigmada. Ama bu dünyadaki temel varlık sebebimiz mutluluk değildir. Kötülük sorununa dayanarak Allah'ın varlığını inkar etmeye çalışanların ciddi bir mantık hatası yaptığına da dikkat edilmelidir. Bu mantık hatası İngilizce fallacy of stolen concept, yani çalıntı kavram mantık hatasıdır. Kötülük ancak Allah varsa anlamlıdır, tarif edilebilecek bir kavramdır. Bundan şunu kastediyorum.
Bir şeye biz kötü dediğimiz zaman bir şahıs veya bir toplum ne derse desin onun, yani ona iyi de dese onun kötü olduğunu düşünüyoruz. Mesela şöyle bir örneği düşünün. Hindistan'da kocaların ölümünden sonra birçok kadın yakılıyordu. Bunu bugün hepimiz kötü olarak nitelendiririz. Ama eğer ki ahlak veya bir şeyin kötü olması sadece topluma bağlıysa, şahısların fikirlerine bağlıysa o zaman bunun kötü olduğunu da söyleyemeyiz. O toplumda bunu birçok kimse benimsiyordu. Toplumun geneli benimsediği için bu zaten uygulanıyordu. Ve şahıslar da bunu kabulleniyorlardı. Biz o şahıslar ne düşünürse düşünsün bunun kötü olduğunu söylüyoruz. Veyahut da bir kabilede çocuklara işkence yapıldığını düşünelim. O kabile ne düşünürse düşünsün, bunun iyi olduğunu düşünsün, onun kötü olduğu kanaatini taşıyoruz. Kısacası biz kötülük dediğimizde toplumu ve şahısları aşan bir şey olduğunu düşünüyoruz. Fakat Allah'ın varlığını inkar ettiğimizde toplumu ve şahısları aşan hiçbir şey ortada kalmaz ki. Nietzsche ve Sartre gibi ünlü ateistler de bunu görmüşler. Artık iyinin hiçbir şekilde temellendirilemeyeceğini Allah inkar edilince kabul ediyorlar, ifade ediyorlar. Kısacası Allah'ın varlığı inkar edilince bir şeyin kötü olduğu iddiasında da bulunamayız. E, insanlar tavukları da pişirip yiyorlar, balıkları da pişirip yiyorlar. Bir kadının pişirilmesinin buna nazaran kötü olduğunu dünyevi hangi kriterle söyleyeceksiniz? E, tavukla balık da D N A, R N A, mitokondri gibi e, biyolojik yapılardan oluşuyor canlılar gibi. Yani tavukla balığı insandan farklı yapan bir şeyi Allah'ı inkar ettiğiniz zaman e, gösteremezsiniz ki. Ancak toplumu ve bireyi aşan ve ahlaki yasalar empoze eden meşru bir otorite olduğu zaman iyi kötü gibi kavramlar ve ahlak yasaları temel kazanır. Allah'ın varlığını inkar ettiğinizde bir şeyin kötü olduğunu söyleyebileceğiniz mantıksal zemininiz bile kalmaz ve kötülük sorununu da savunamazsınız. Ancak Allah varsa mümkün olan kötülüğe dayanarak Allah'ın yok olduğunu iddia edemezsiniz. Bunu yaptığınızda demin söylediğim gibi çalıntı kavram mantık hatasını işlemiş olursunuz.